Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan aboneler, hepiniz yeni ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftalık kapanışı iyi yapmadık, kötü oldu. Bank of America çok ciddi satışlar yaptı. Çok ciddi satışlar yapınca trende doğru geldik. Trende doğru gelince trende birçok insanın koymuş olduğu stoplar patlayınca oralardan direkt şelale moduyla aşağıya doğru indik. Olay böyle bir kar satışı olayı değil, artık o kar satışı olayını biraz geçti ve çok ciddi sert satışlar yedik. Ancak sert satışları yediğimiz zaman ben şeyi düşünüyordum. Acaba böyle tweetlerde falan böyle borsa uzun süredir yükseliyordu. Uzun süredir yükselince işte ben uzun vadeliciyim, ben 2038'i planlıyorum, ben 2048'i planlıyorum diyen tweet sahipleri aklıma geldi. Ben her zaman şunu söylemişimdir arkadaşlar. Yani bugünkü satış devede kulak aslında. Yani gerçekten Türkiye'de böyle olumsuz bir şeyler olduğu zaman yani inanılmaz işler oluyor. Yani hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü. Yani eğer para kazanmak istiyorsak borsadan, size çok samimi olarak söylüyorum. Dirençlerde cesur olmamız lazım. Yani dirençlerde eğer para kazanmak istiyorsak dirençlerde çok az bir kademeyle mal satmamız lazım. Ülkenin geleceğine ve makroekonomik koşullara inanıyorsak. Desteklerde de korkmadan mal almamız gerekiyor. Çünkü neden? Eğer borsadan para kazanmak istiyorsanız o dirençlere geldiğinde o dirençleri geçen insanlar kazanıyor parayı. Yani gerçekten yükselen hisselere bakın. Mesela emlak konuta bakın. Nedir o? O dirençleri geçiyor. O dirençlerde mal satsaydınız o yükselişle yakalayamıyorsunuz. Mesela İŞGYO takır takır gitti yukarılara. İşte o dirençlerde malınızı satsaydınız o yükselişi şey yapamıyorsunuz, alamıyorsunuz. İşte dediğim gibi burada ne olmanız gerekiyor? Risk algınızı genişletmeniz ve cesur olmanız gerekiyor. Şimdi böyle olunca tabii ki yani bazı böyle borsaya yeni girmiş arkadaşlar, böyle uzun vadeci temettü hissedici olan arkadaşlar, işte 10 yılı 15 yıl ilerisini düşünen arkadaşlar. Yani ben her zaman bunu derim. Yani tecrübe gerçekten kolay kazanılan bir şey değil. Gerçekten Türkiye'de inanılmaz işler oluyor. Yani hem artı yönünde hem eksi yönünde. Bunları da gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Tweetle, mivitle, borsadan teknik analiz eğitimi falan almayla falan olmuyor. Ha ben ne yaptım peki burada? Ben şunu yaptım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bizler 80 bin kişilik bir aile olduk. Herkesin risk algısını bilemem. Kim nereden hisse alıyor, kim nereden hisse satıyor bilemem. Benim maliyetim 83 bin. 83 bin olduğundan dolayı ben daha önce sizlere %5 bir hisse sattığım ve nakitte olduğumu, %10'da nakitte param olduğunu, bugün de bir %5 hisse sattığımı ve bu trende geldiğinde satışının sertleştiğini görünce özellikle saat 15-16 civarında bir %5 daha satıp elimde nakit geçtim ve böylece %10, %10, %20 olarak nakitte olduğumu, %80 olarak da hissede olduğumu söyleyebilirim. Ancak benim %80'de hissede olmam, %20 nakitte olmam sizlerin o şekilde davranacağınız anlamına gelmez. Çünkü benim hisse maliyetim 83.000 endeks. Ben burada biraz daha böyle orta vadede, daha minör düzeyde kademeyle trade ediyorum. Yani ne yapacağım? Evet, aşağıya düşerse pazartesiden itibaren ben bu mallarımı yerine koymaya başlayacağım.
Tekrar yeniden yeni ve ne olacak? Ben kendi lot sayımı arttıracağım. Yani benim risk profilim geniş. Ancak sizler eğer daha yüksek, mesela 2500 puanda hisse alan veya 2500 puanda maliyetlenen arkadaşlar var. İşte 2500 puanda maliyetlenen arkadaşların teknik analizi takip etmesiyle, yani 1827 puanda hisse alan adamın teknik analizi takip etmesi aynı olmaz. Çünkü niye? Maliyetlenmeleri farklı. Ondan dolayı trendi takip etmesi daha hassas ve daha dikkatli olması lazım. Ben sizlere atmış olduğum tweette arkadaşlar buralardan maliyetlenmenin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Buralardan yeni pozisyon açmak çok sağlıklı değil diye tweet atmıştım. Çünkü neden? Çünkü buralardan sonra sert bir satış veya düzeltme gelirse gerçekten zarar fazla olur demişim. Şimdi bir Borsa İstanbul'a bakalım. Bir teknik analizine bakalım. Ondan sonra dönüp tekrar konuşmamıza devam edelim. Arkadaşlar bu 4 saatlik grafik. Gördüğünüz gibi 4 saatlik grafiğe baktığımızda şimdi bugün zaten zayıf açıldı piyasa. Yatayda böyle bir negatif açtı. Yatay negatif açtıktan sonra 9'dan sonra saat 13'ten sonra satışlar geldi. Şimdi tabii eğer sizin maliyetleriniz şuralarda bir civardaysa sizin maliyetiniz, o zaman biraz daha hassas bir maliyet takip etmeniz lazım. İşte nedir? 45 dakikalık. Şimdi 45 dakikalığı baktığınızda zaten şuralarda 45 dakikalık bir anda kamayı kırıyor ve şurada da kesiyor. Ne oluyor? 16.30'da sizin satış yapmanız lazım. Ben 15.30 16 civarında şu iki barı gördükten sonra bir %5 daha mal sattım. %5. Şimdi ne oldu? 2497 burada Fibonacci desteğimizdi. Fibonacci desteğinin de altına geldi. Aşağıdan gelen ne? Aşağıdan gelen şu bir trend. Şuradan şöyle bakarsak şuradan gelen bir trend. Bu trend çalışır mı çalışmaz mı bilemiyoruz. Ona bakacağız. Şimdi ben burada şu noktada, yani saat 15-16 arasında şuradan zaten sell sinyali geldiğinde 45 dakikalık ben burada %5 bir satış yaptığımı sizlere ifade etmiştim. Şimdi 2 saatliğe baktığımızda arkadaşlar zaten 2 saatlikte de burada bakın gördüğünüz gibi şurada küçük bir sell sinyali üretiyor. 4 saatliğe baktığımızda 4 saatlikte de evet burada direkt küçük bir sell sinyali üretiyor. Yani burada bütün bu sinyaller, yani o özellikle 15 ile şu şekilde 1 saatliğe de baktığımızda arkadaşlar şu civarda, yani 15 ile 16 arası, bakın 15-16 arasında zaten şunu kırdığı anda şurada sell sinyali geldiği anda şurada bir satış yapılabilirdi kademeli olarak. Ancak dediğim gibi sizlerin maliyetlenmeniz çok önemli. Yani maliyetlenmeniz nerede oluyor? Şu şekilde günlüğe baktığımızda günlükte evet hala trendin, ana trendin bozulmadığını görüyoruz. Ancak maliyetlenmeler ta buralarda 1827 puanlardaysa şuralarda çok fazla paniklemenin bir anlamı yok. Ancak sizin maliyetlenmeleriniz şuralarda filansa 2450'lerde filansa burada tekniği takip etmeniz lazım. Peki bundan sonra teknikte ne olabilir? Şu şekilde tekrar 2 saatliğe geldiğimizde arkadaşlar Ne olabilir arkadaşlar? Şimdi bakın sell sinyali net satılmış. Şimdi şu trendde kırılırsa ve şunların altına doğru gelirsek, 2457'nin altına gelirsek arkadaşlar, Fibonacci de şurada olur. 2406 destek olur. Yukarıda ise 2497 olur. Yani 2406 ile 2497 arasında yatayda giden bir borsa olacaktır. Yani peki bizim için yeniden yükseliş trendine gelebilmemiz nedir? O zaman ne yapacağız? Şunu şöyle bir sağa doğru uzatalım. Yani ya bu trendin üzerinde tırmanıp şu Fibonacci direncini geçmemiz gerekiyor. Önemli olan nedir? Yükseliş yeniden devam edebilmek için 2497'yi kırmamız gerekiyor. Peki neredeyiz? 2472. Aşağıda ne var? 2406. Benim şahsi fikrim yani burası şu Fibonacci 2 aralığında belli bir süre sonra konsolide olacak veya dinlenecek diyebiliriz bilanço süreci boyunca. Ondan sonraki gelişmeleri hep beraber izleyeceğiz. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yani bizler aslında kademeli işlem yapmamız lazım. Kademeli işlem nedir? İşte karınızı gördüğünüz yerde işte sizin risk aldığınız neyse %5, %10 satabilirsiniz. Ancak tabii ki tepelerden binip yani hızlanmış bir vagona son anda binmişsiniz. Bu sefer teknik analizi çok iyi dikkat etmeniz gerekiyor. Yani kademesiz işlem yapılmaması gerekiyor. Peki neydi? Bank of America direkt trendi kırdı. Bank of America direkt trendi kırınca stopları patlattı. Stopları patlatınca da çok sert bir şekilde aşağıya doğru geldik. Moral bozmaya gerek var mı? Hayır. Çünkü neden? Bilanço sezonundayız. Bilanço sezonu olduğu için şirketlerin karlılıklarına bakmamız lazım. Bilançolarına bakmamız lazım. Bu arada o bilançolarla beraber ben yeniden belki o Fibonacci üst kanalını tırmanırsa yeniden bir üst kanala doğru çıkabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden panikleyecek bir şey var mı? Bence izleyip görmekte fayda var arkadaşlar. Yani yine borsa bu enflasyon ortamında yani geriye çekilmeler nereye ne yatırım yapacaksınız? Yani yanlış anlamayın ama 50 yıllık hamam böcekli dairelere 2 milyon 3 milyon TL para mı verilir? Yani bu geri çekilmeleri ben kendi çapımda, yani benim şu an %20 nakdim var. Pazartesi günü duruma bakacağım. Bir kere o satmış olduğum %10 malı yerine koymaya çalışacağım. Ve elimde kalan o %10 nakitten de belki de yine düşmeye devam ederse %5 daha alacağım. %5 nakitte kalacağım. Çünkü neden? Alternatifsizlik. Alternatifsiz kaldığımızdan dolayı tek çare borsada ucuz kalmış, kaliteli, güzel, bilançosu kuvvetli gelen şirketlerde beklemeye devam etmek. İşte asıl önemli olan böyle noktalarda, böyle satış yerlerinde bilançosu güçlü, sağlam şirketler aldığınız zaman bunları birer üzüntü kaynağı değil, birer fırsat olarak değerlendirirsiniz. Ben ne yaptım? Akbank'ı 9.63'te sattım, 9.57'de sattım. Şimdi geldi 9.11'lere, 9.14'lere geldi. Pazartesi bakarım 9.63'ten 9.57'den sattıklarımı 9.11'lerden yerine koyarım. Ha 9.11'in altında gelmez mi? Gelebilir. O zaman da kalan %10 nakitimle kademeli olarak ufak ufak tekrar alırım. Tekrar bir yükselişi beklerim. Yeniden 9.60'a giderse 9.11'de aldıklarımı tekrar yeniden yerisine veririm. Yani böyle ana trendimi bozmadan ama ana Hisse kaynağımı bozmadan, çünkü nedir? Bu hisse kaynağını bozmuyorum çünkü ben burada bir değer analizi yapıyorum ve o hissenin değerine gelmesini bekliyorum. Bu arada ufak tefek de büyük yükselişlerden veya büyük düşüşlerden de orta vadede trade edip hisse sayımı çoğaltmaya çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar sizin risk algınızı bilmem mümkün değil. Nerede maliyetlendiğinizi bilmem mümkün değil. Ancak yukarılarda maliyetlendiyseniz teknik analizde özellikle Kama'nın ve süper trendin 45 dakikalık, 2 saatlik ve 4 saatlik desteklerini çok iyi takip etmeniz gerektiğini sizlere buradan öğütlemek isterim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Borsa kötü kapandı ama bizler için iyi bir hafta sonu olsun. Canımız sağ olsun. Ne bulduğuna kazan, ne yitirdiğine üzül. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.